Şimdi Ömer içeri girdi ama sürekli bir soygun paralarını nereye sakladın sorularına muhatap kaldı. İlk olarak orada Ramiz dayı ile karşılaşıyor.
İkinci olarak da cezaevinde bir isyan çıkıyor. Ortalık yangın yeri fakat bu esnada bir gardiyan Ömer'i yakalıyor.
Ömer'e soygun paraları nerede diye soruyor ama cevap yok. Bunun üzerine gardiyan Ömer'in suratını bıçakla çiziyor. Ömer kanlar içinde yerde kalıyor ve o gardiyan da orada ölüyor. İşte her şey aslında burada başlıyor diyebiliriz.
Ömer, Ramiz dayının da yardımıyla hastaneye yatıyor. Orada yaralarına bakılıyor ve tedavi oluyor. Ancak henüz her şey yeni başlıyor dedik ya, Ömer o hastaneden çıktıktan sonra bir başka hastaneye gidiyor.
Sebep?
İşte kimlik değişikliği burada başlıyor. Yani Ömer artık Ezel'di ve geçmişinden alınacak bir intikamı vardı.
Ezel olan Ömer ilk başta Eyşan'ın kardeşi Bahar'a yaklaşıyor. Onunla takılıyor bir süre ama daha sonra gözlerinin önünde de Bahar ölüyor. Ezel karakteri daha sonra arkadaşlarından intikam almak için aralarına giriyor.